Merhaba arkadaşlar, sizle beraber yine bir karşılaştırma videosunda beraberiz. Elimizde bulunan 3 tane cihazımızı iOS yazılımlarını karşılaştıracağız. Şu gördüğümüz 5S iOS 9, bu 5S'imiz iOS 12, sol elimizin dokunduğu cihaz ise iPhone 6 12.1. Öncelikle açılış hızlarına bakacağız. Daha sonra uygulama giriş hızlarına bakarak yazılımlarında değişiklik ve bazı hızlandırmalar söylentisi olan iPhone'ların gerçekten yazılımlarının telefonlardaki hızlarını arttırıyor mu, arttırmıyor mu? Bunu inceleyeceğiz. Evet, şu anda cihazlarımız açılıyor. iOS 9, iOS 12, iOS 12.1. iPhone 6'mız şu anda açıldı. iOS 12.1. Diğer 5S'lerimizi bekliyoruz. Acaba iOS 9 mu iOS 12.1 mi derken iOS 12. Açıldı. Şu anda iOS 12 açıldı. Buradan anlıyoruz ki yazılımla açılış hızlarında bir değişiklik olmuş bulunmakta. Şimdi bana yardımcı olmak üzere Burak arkadaşımızı ekrana davet ediyoruz. <clears throat> Öncelikle kamera giriş hızlarına bakacağız. Burak, basıyoruz. 3, 2, 1. Yine dediğimiz gibi iOS 12 önce açıldı. Şimdi hava durumunu açıyoruz. Ortalama hemen hemen aynı geliyor. Şimdi mesaj bölümünü açıyoruz. Evet, burada gördüğünüz üzere iOS 12.1 geldi. iOS 9 da geldi ama iOS 12 olan 5S'imiz biraz geç kaldı. Şimdi ayarları açıyoruz. Hemen hemen aynı açılıyor. Cihazlarımızın bir de son olarak saatini açıyoruz. iOS 12.1 burada gördüğümüz üzere hızı biraz daha fazla. Ardından iOS 9'umuz biraz daha hızlı. iOS 12 olan 5S'imiz yavaş. Şimdi cihazımızı kapatıyoruz.
Ve birazdan tekrardan kapalı şekilde açılma hızlarını deneyeceğiz. Biraz amatör video oluyor. İdare edin arkadaşlar. İlk defa çekiyoruz. Elimizde bulunan cihazlarımız bunlar. Olur ya işte cihazlarında olanlar varsa, güncelleme yaparlarsa hızlanır mı hızlanmaz mı? Buna bakacağız. Cihazlarımız herhalde geldi. Burak, hadi başlayalım. 3, 2, 1.
Nasıl şarkıyı geldi.
iOS 12.1 iPhone 6 geldi şu anda. iOS 12 mi? iOS 9 mu? iOS 12 açıldı. Lakin bazı uygulamalar açarken iOS 12 5S'te ağır kalıyor. iOS 9 biraz uygulamalarda daha hızlı. Bunu söyleyebiliriz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler.